Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine sevgili Mehmet Yıldırım'la beraberiz. Mehmet Yıldırım bugün bize şebaplarla ilgili güzel bir sunum yapacak.
Evet.
Kürenklerimiz var. İlk önce Mehmet Yıldırım'ı bir tanıyalım.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Ben Mehmet Yıldırım. Yaklaşık on beş yıldır şebap kuşu besliyorum. Bursa'da ikamet ediyorum. Şebap kuşunda da ırk olarak kürenk kuşunu ağırlıklı besliyorum. Seviyorum.
Neden kürenk Mehmet?
Benim gözüme daha çok hitap ediyor. Tamamen göz meselesi bu. Yani kimi miskiyi daha çok sever, kimi Arap'ı sever, kimi beyazı sever, kimi işte çakmaklı maviyi sever.
Evet. Hı hı.
Ben de gözüm buna gidiyor.
Evet.
Bunu daha çok benimsedim. O yüzden biraz da buna yöneldim.
Maşallah.
Aslında diğer kuşlar da çok güzel tabii ki. Ama e, biz de biraz bu işte ilerledik diyelim.
Evet.
İlerlediğimiz yol bu yol olduğu için bunlara emek veriyoruz.
Hı hı.
Ee,
Kürenk gibi anlatabilir misin Mehmet? Ya daha önce hiç mesela, şimdi e, benim sevgili Rafet abim var yanımda.
evet.
Yeni meraklı. Bugün özellikle biz onu e, kürenk konusunda, daha doğrusu şebaba çok meraklandı Rafet abi.
Şimdi kürenk kuşu tabii ki yine e, tabii on on iki özellikten oluşan bir e, şebap kuşu.
Onun gibi bilmeyen arkadaşlar için anlatmış olalım. Hı hı.
Şu an masada bulunan kuşu e, kürenk, tam olarak kürenk diyebileceğimiz bir kuş değil ama e, mevcut yapısı itibariyle, e, kanı itibariyle beğendiğimiz bir ırk.
Hı hı.
E, o yüzden besliyoruz. Biraz da bunu örnek olarak saldım. E, bundan sonra e, daha kürenge yakın, daha kürenk diyebileceğimiz bir kuş getireceğim.
Hı hı.
Kıyaslama olsun.
Evet.
E, bu da böyle bir erkeğimiz. Yine kendi yavrumuz. Yani annesi.
Hatta şey yapalım mı Mehmet? E, ikisini yan yana getirelim mi?
Hı. İkisini yan yana getirelim mi? Ee,
Aradaki farklı hani kürenk ve değil gibi hani.
yani aslında birebir de daha rahat dururlar. Daha iyi özelliklerini gösterirler.
Öyle mi?
Tabii böyle en son evet.
Tamam, o zaman öyle yapalım. Tamam. Böyle buradan anlatabilirsin.
Yani bunda mesela eksik olan noktaları ben arkadaşlara söyleyebilirim.
Hı hı.
İşte mevcut zaten kalemleri, yani kolonları kuşun şu an belirgin bir şekilde silik.
Evet. Hı hı.
Normalde kürenkte kabul edilmeyen bir durum.
Hı.
Ama e, bu kuşu doğru bir kuşa vurduğumuzda istediğimiz kolonda bunlardan alıyoruz. Yani doğru eşlemede çok daha iyi kolonlu yavrular veriyorlar. Ondan sonra e, genel itibariyle parlaklığı, cilası vesairesi kuşun gayet iyi. Ondan sonra istiyorsanız bunu kaldırayım. Biraz da kürengi örnek teşkil eden bir kuş getireyim.
Tamam.
Tamam.
Şöyle yan yana atalım istersen, ondan sonra bunu kaldıralım. Öyle mi yapalım? Yan yana bir az önceki kalem eksikliğini falan bir öyle yan yana bir görsünler.
O zaman ben bir bakınayım. Yani şimdi kuşları biraz tüyde ya. Yani kalem olan da biraz
Tamam. Olsun olsun, sıkıntı değil bizim için. Çok önemli değil. Şimdi bahsettiğimiz
me- mevcut e, tüy dönemi. Yani kuşlar zaten şu an bu tüy mevsiminde ne kadar da olsa e, kendi renklerini tam belirgin etmez ama örnekleme açısından salacağım.
Hı hı.
Yine bu da bir erkek. Çok dişi salmadım yanına.
Evet.
E, yani kolon rengi, kına rengi keza görüyorsunuz. Kuşlar çok tüyde. Yani bunu alalım olmazsa elimi biraz o da şey yapsın. Mevcut görüyorsun ayakları, paçaları vesaireleri.
Evet.
Göksel abi e, şey hayvanın.
Yani aradaki farkı sen de net gördün anladıysan.
Tabii tabii tabii. Bariz belli zaten.
Yani kolon kına kesmesi, kolon zaten kolon olduğu zaman kına daha da belirginleşir.
Tabii.
Kolon azaldığı zaman kına zayıflamaya başlar. Yani aslında birbiriyle bağlantılı bir durum. Bu da bir erkek ama atıyorum bunun önüne böyle bir dişi koyduğum zaman daha doğru rengi veriyor.
Evet.
Daha doğru rengi veriyor.
Hı.
Ondan sonra e, bu şekilde eşleme yapıyoruz. Yani bu da böyle bir tüyde bir erkeğimiz yine. Güzel sevdiğim ırklardan. Hazır değil ama işte arkadaşlarım en azından biraz fikir sahibi olabilirler.
Maşallah. Şimdi o on iki nitelikten bir bahsedebilir misin Mehmet? Bu güzel bir örneğimiz.
Şimdi tabii ki ağzı, gözü, e, ağız, göz, kürenkte olması gereken ağız, göz.
Şöyle sıra sıra bir anlatalım. Bizim istediğimiz, şöyle ben yakından çekiyorum şu anda.
Aslında o özellikleri daha bir farklı kuş getirip onunla şey yapsam daha sağlıklı olur.
Tamam, öyle yapalım. O zaman öyle devam edelim.
Hani daha e, iyi olur arkadaşlar için.
Tamam. Tamam, tamam öyle yapalım.
Bunu ben hani bu erkekle kıyaslama amacında getirdim.
Şimdi tamam, tamam.
Zaten bu hayvan da çok tüylü.
Tamam.
Alayım bunu. Ben tek bir kuş getireyim, onun üzerinden yorumlayalım.
Tamam peki.
Evet. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir temizleyelim.
Şimdi şebapçıların olmazsa olmazı spatulası, e, olmazsa olmazı salım kafesimiz.
Evet. Kesinlikle. Yani tekrar arkadaşlara söylüyorum. Kuşlarım mevcut düzende çok tüydeler.
Evet evet.
Yani
Şunu da söyleyelim ama e, Mehmet sen tüyde olduklarını söylüyorsun. Ben de şunu ilave etmek istiyorum.
evet.
Sağlıklı olan hayvan tüye girer.
Evet, kesinlikle.
Sağlığı yerinde olmayan hayvan tüye giremez.
Şimdi böyle iki tane dişi saldım masaya. Bunlar dişilerimiz.
Evet. Maşallah.
Ondan sonra e, sağdaki yani bir gerideki dişi şu. Öndeki dişi tamamen kürenk bir kuş. Olması gereken bütün vasıfları taşıyor.
Evet.
Kolon renginden göğüs rengine kadar, ağzından gözüne kadar. Bu da ona yakın bir dişi ama bunun eksi özellikleri var. Tabii şebaplık vasfında ondan daha önde.
Hı hı.
Ama kürenklik vasfı olarak işte şu an gerçi biraz tüylü hayvan. Yani ensesi falan çok sarıymış gibi duruyor. Öyle değil aslında ama tabii o ense yapısı var.
Evet.
Ama kuşun e, fizik anatomisi, duruşu, parmakların üzerinde kendini gösterişi, kıl yapısı vesairesi çok iyi. Yani bu iki dişimi de çok seviyorum. İyi damızlıklarım. Ee, burada arkadaşlar örnek teşkil olsun etsin diye göstermek istedim, salmak istedim.
Hı hı.
Ondan sonra tabii tüydeler mevcutta Göksel abi. İstersen şunu da biraz alalım.
Şöyle yapacağım.
Evet, şöyle. Zaten kuyruk, kuyruklar falan görüyorsun.
Tüyde olmasına rağmen evet maşallah.
Ee, yani kuşların dökük, dökülmüş vaziyette.
Tabii tabii burada aralarda şöyle yakından da çekelim.
Evet.
Araları boş yani. Bildiğin yarı yarıya boş.
Kesinlikle. Yani alt tabanları vesaireleri şu an çok hazır değil.
Evet.
Ama hakikaten e, kürenk yani kuşlarım.
Evet. Evet. Evet.
Özellikle bu dişimi söylüyorum.
Hani biz bu işi aşığız, seviyoruz. Yıllardır emek veriyoruz. Uğraşıyoruz. Büyütmeye çalışıyoruz, beslemeye çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz.
Kürek üretmek nasıl Mehmet?
Zor olsa da.
Zor dedin ya mesela biç.
Çok kolay değil. Yani iyi kuş hakikaten üremiyor. Yani kürengi miskisi yok. İyi olan her kuş olduğu otomatikmen, yani bu posta da dahil, sen de bilirsin.
Evet.
Yani postanın da iyisini, her kuşun iyisini üretmek zor. Göksel abi.
Evet.
Şimdi örnek göstereceğim arkadaşlar. Bak şöyle kuyruklar falan
İyi olduğu için evet. İyi olduğu için zordur. Zor olduğu için de iyidir.
zor. Bir de gözüne bakıyorsunuz. İşte daha çok üretelim diyorsunuz. Merak ediyorsunuz.
Evet.
Vesaire yapıyorsunuz. Otomatikmen o da biraz etkiliyor durumu yani. Ama işte şey yapmaya çalışıyoruz yani Göksel abi.
Tabii tabii mutlaka.
Elimizden yani bu iki dişim de benim çok nadide, yine birkaç dişim daha var. Onları da salacağım.
Şöyle. Bu bir fotoğraf değil, bu bir video. Onu da söyleyelim.
Evet.
Şimdi e, öyle fotoğraflar yayınlanıyor ki beş yüz tane fotoğrafın içinden bir tane fotoğraf diyorsunuz ki ya bu kuş mükemmel aslında.
Evet.
Hani bir bakıyorsunuz vasat ama öyle fotoğraflar var. Şey, fotoğraf hilesi diye bir şey var ya, fotoğraf hilesi var.
Aynen öyle. Yani kuşlarım hazır. Yani bu hayvanları hazır halde e, görmek daha da keyif verir.
Şimdi tabii şimdi şöyle söyleyeyim.
Ama şu an mevcut halde.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Fotoğraf hilesi değil de burada canlı canlı videomuz var.
Evet.
Bakın kuşun ne demek istedim?
Evet.
Kuş bildiğin konuşuyor şu an. Şöyle diyeyim. Şöyle yakından bir gösterelim.
Evet. Hatta yani dişinin birini alayım, bir dişi daha getireyim.
Olur.
Yani bir resital yapalım arkadaşlara.
Olur. Olur. Şöyle yakından.
Bizi izleyenlere. Hemen bir dişimi şunu alacağım.
Bu arada ben bunu biraz daha sergileyeyim şöyle.
Yani
Maşallah, subhanallah. Şöyle yakından çekelim. Rafet abi ne diyorsun?
Çok güzel kuşlar.
Kürenk sana uyar mı Rafet abi?
Süper oldu.
Şimdi Rafet abi de e, bu hobiye yeni başlayacak bir abimiz.
Seyretmeye doyamıyorsun.
Değil mi?
Yani.
Gerçek anlamda tam seyir kuşu. Şuna bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Yani hayvan vallahi derler ya hani bir tek dili yok. Dili olsa konuşacak. Şu kadar güzellik. Rabbimin sanatı da burada çıkıyor meydana. Gerçek anlamda bir güzellik.
yani böyle videolarda falan da normalde kolay kolay kuşun yanında kuş bırakılmaz. Ama ben kendimi o konuda biraz iddialı görüyorum.
Evet.
Böyle herkesin bırakamayacağı tarzda.
Bir de dedim ya Mehmet, yani bu bir fotoğraf değil, bu bir video.
Evet. Yani kuşlarım hiç hazır değil.
Yani şöyle.
Görüyorsun. Sen canlı görüyorsun.
Maşallah. Maşallah.
Mehmet, bu kuyruk kesim nasıl bir şey?
Daha iyi e, çiftleşmesi için kesiyoruz. Yani daha döllemesi daha rahat olsun.
He. Bu
Bazı kuşlarda e, problem olabiliyor. Çok tüylü oluyorlar. Çok yoğun tüylü oluyorlar. O yüzden e, tabii dişilerde oluyor, erkeklerde oluyor.
dişilerde. Dişiler.
O yüzden daha rahat çiftleşmeleri için kesiyoruz.
Çok yoğun tüylü takımlarda bu bir şey, e, üretim şekli.
Evet. Bu da böyle bir böyle bir damızlık dişimiz abi. Yani görmeyen arkadaşlara.
Hı.
Hmm.
Mihriban adı.
Kafa mafa bambaşka ya maşallah.
Evet yani normalde böyle kuşları yan yana herkes salar mı bilmiyorum. Ama biz kuşumuza güveniyoruz tabii.
Evet.
O yüzden korkumuz yok. Malımızı biliyoruz.
Üretim zorluğundan demiştin ya Mehmet. Üretim zor demiştin az önce. O sohbet yarıda kaldı.
Kesinlikle zor.
Ne zorlukları var mesela sence?
Abi yavru e, yumurtadan çıkıyor ölüyor. Yumurtadan çıkamıyor ölüyor.
Narinler değil mi? Yani
Dölleme sıkıntısı oluyor. Ondan sonra e, işte ilerlemiyor. Yavru çıkıyor yürümüyor.
şimdi dölleme, dölleme sıkıntısı için yaptığımız çalışma bu.
Yani bu tabii ki işin şey e, mental kısmı.
Biraz önceki bahsettiğimiz en basit kısmı aslında.
Yani aslında bunun arkasında işte e, selenyum takviyeleri, B vitamini takviyeleri, kuşu enerji ve elektrolit takviyeleri gibi takviyeler veriyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama genelde kuşumuzda sperm kalitesinde veya döllemesinin, yani döl veriminde bir sıkıntı yok. Sadece fiziksel olarak tüyden dolayı, bu tarz şeylerden dolayı sıkıntı yaşıyorsa bu bu tarz e, sistemleri uyguluyoruz.
Şöyle kuyruğu takriben yarısından kesiyoruz.
Yüksel abi. Yani evet, evet.
Kanat uçlarından da e, az bir şey.
Bak şöyle de göstereyim. Göt altını da göstereyim. Bak böyle.
Bak bembeyaz tertemiz maşallah.
Evet. Yok, yok kesmişim yani daha rahat çiftleşmesi açısından.
Ha o ben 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 kalitesine bakıyorum kuşun.
Görüyor musun bak?
Evet, çiftleşme açısından temizlik yapılıyor ama ben ben bakıyorum ki alta şey tüy kalitesine
Burada tüyler, tüyler kesilmiş, evet. Zaten küren kuşun da belinin altı koyu olmaz. Yani o, hani o olmaz yani.
işte yani maşallah.
Yani kuşlarım hazırda değil arkadaşlar. Ben videoda da tekrar belirttim ama siz Göksel abiyi kıramadım. Yani böyle bir çekim yapalım dedi.
Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın.
Me, me, malum şu an kuşların genelde tüy zamanı.
Ya zaten şuradaki tüylerden de anlaşılıyor.
Ha.
Yani temizliğin temizliğin bitmiyor.
Tabii tabii evet. Yani tüy zamanı ama Göksel abim de sevdiğim bir abim.
Yani bir tuttuğunda bak şöyle bir tane hemen çıkmış cebinde. Allah razı olsun.
Ee, bu dönemlerde normalde kümesimde çok fazla kişi açmıyorum. Yani üretim sezonu. Yani kuşların e, tamamen rahat ve sakin olmasını istiyorum.
Evet.
Çok fazla bırkalamıyorum. Ama Göksel abime böyle nadiren bir şey yaptık.
Allah razı olsun. Mehmet şimdi e, iyi damızlık seçiminden bir bahsedebilir misin bize? Yani sen şimdi eşe atacaksın. Eşe atarken nelere dikkat etsinler?
Yani ben kuşu eşe atarken e, kuşun üzerindeki özelliklere çok dikkat ediyorum.
Hı
Yani e, işte modeli, kafa modeli, ayak modeli, duruş modeli.
hı. Hı.
Duruş zaten çok önemli bir vasıf. E, belirli bazı özellikleri hani iki kuşun ırkında da olması gerekiyor.
Evet.
E, ona dayanaraktan vuruyorum ve aldığım yavrularda genelde sonuç istediğim gibi oluyor. E, ondan sonra tabii ki ufak tefek eksikleri vesaireleri yani şu an bugüne kadar hatasız bir kuş yok. Ama biz elimizden geldiği kadar daha doğru eşlemeye çalışıyoruz.
Mutlaka.
Daha doğru kuşları birbirine birleştirmeye çalışıyoruz. Soyları birbirine yakın veya birbirini tamamlayacak şekilde ondan sonra kuşlar eşlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bakalım işte bu sezon özellikle bu konuya çok ağırlık verdim. İnşallah Allah'ın tabii evet yani iyi transferler yaptık.
Şey mi? Eşlemede damızlık seçiminde mi? Hı hı.
Güzel kanlar soktuk. Ondan sonra inşallah meyvelerini toplayacağız bakalım.
Namazı aynen öyle.
Rabbim nasip yani tabii.
Allah neyi nasip ederse yani o tartışmasız.
Aynen öyle. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası Rabbime kalmış.
Tabii tabii.
İnşallah Rabbim e, nasip eder. Aldığımız kuşlar kesinlikle öyle abi.
Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Yani e, bu işler gerçek anlamda sabır, emek, e, zaman, mekan her şey gerektiren işler.
Aynen öyle abi.
Yani her şey gerektiren işler.
Aynen öyle.
E, tabii.
Te- tecrübe konuş.
Kesinlikle.
Tabii tecrübe de, zaman, sabır
Yani dişi alayım istiyorsan diğer dişinin erkeğini getireyim.
olur.
Orada finalleşelim.
Olur. Tabii tabii tabii.
Zaten çok fazla hazır kuşumuz yok.
Olur. Gelecek olan bunu, bunun eşi mi?
Ha, dişinin eşini getireyim.
Birebir bunun eşi gelecek şimdi. Onu da bir görelim bakalım. Maşallah. Maşallah maşallah. Paçalar, şekli, şemali, kafası, tüyü ki kaldı ki tüyde olmasına rağmen yani hayvan her tarafa tüy döktü. Şöyle yakalayana kadar her tarafa tüy döktü. Tam sezon itibariyle tüyde hayvan. Ona rağmen gayet de maşallah güzel dolu dolu bir dişimiz. Paçalar maşallah her şey tam takım yerinde. Çok güzel maşallah. Birebir bunun eşi.
Evet, yani abi
Çalıştı mı peki? Yavru var mı Mehmet?
yavru şu an e, yani yeni eşledim, bir yavruları büyüyor.
Yeni eşleme mi yani? Ha tamam.
Ondan sonra daha ufak. Ondan sonra e, bir de yeni işte dişinin belinde yumurta var. İnşallah Allah nasip eder.
Maşallah.
Getirirse. Kuşlar da şey yani erkeğim de hazır değil. Biraz şey. Dur.
Hazırlık aşamasında ne yapıyorsun peki Mehmet?
Abi düzenli vitaminlerini, tak probiyotiklerini işte
Peki bundaki sıklık nedir? Sen ne kullanıyorsun mesela?
yani haftada iki üç gün kullanıyorum.
Değil mi? Vitamin, protein.
Yani probiyotik kullanıyorum. Vitamin kullanıyorum.
Evet.
Gerekli kürler, onları yapıyorum.
Bu arada şunu da söyleyelim. Ee, Mehmet Yıldırım kardeşim Bursa Gürsu'da e, Pati Pet Shop işletiyor.
Evet.
E, Pet Shop işletmecisi.
Evet.
Bu işi de profesyonel anlamda yapıyor. E, elinde güvercin sağlığıyla ilgili tüm
Ekipman mevcut.
tamamı, tamamı diyelim her şey var. E, katkı olsun, e, gıda takviyeleri, vitaminler, probiyotikler, biramyaları her şey mevcut.
Evet.
Ve kür anlamında da destek ihtiyacı olan Mehmet Yıldırım kardeşimin Facebook'tan gerek ulaşabilir, gerek Messenger'dan, gerek WhatsApp'tan her şekilde ulaşabilirsiniz Mehmet'e.
Evet.
Her türlü desteği de alabiliriz Mehmet'ten.
Yani
O konuda sağ olsun.
kürenklerimiz böyle. Yani biz bu kuşları seviyoruz. Dediğim gibi federasyonumuz var. Kayıtlı federasyonumuz var. Türkiye'de, Avrupa'da gerekli desteği alıyoruz. Yılda bir ve iki kere festivallerimiz oluyor.
Hı hı.
İşte elimizden geldiği kadar ürettiğimiz kuşları orada podyuma çıkarıyoruz.
Hı hı. Sadece yarışma anlamında değil ama besleme anlamında da normal hobi olarak da bence kürenk yaşanması gereken bir ırk.
Yani evet, şebap kuşu diyelim.
Şebap olarak söyleyelim.
Şebap kuşunun e, atmosferi, ortamı hakikaten çok güzel.
Genel söyleyelim. Şebap yaşanması gereken. Evet.
Hem bakan arkadaşlar olsun, hem e, işte federasyonumuz olsun, hem e, sosyal e, yaşantısı olsun.
Evet.
Hakikaten tanınması gereken güzel bir atmosfer. Biz çok memnunuz.
Evet.
Yıllardır da zaten bu atmosferin içerisindeyiz.
Güzel güzel dostlukların edinilebileceği, güzel çevresi olan, edinilebilecek bir hobi.
Aynen öyle abi. Kesinlikle çok kaliteli, çok iyi insanlar var. Çok aramızda bu işe gönül vermiş.
Hı hı.
Ee, durum böyle yani Göksel abi.
Mehmet, teşekkür ederiz. Kürengi bize anlattığın için, kümesini bize açtığın için, verdiğin bilgiler için tekrar ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek abi? Yani mevcut hazırda kuşlarımız hazır olmasa da yani iyi kötü paylaşmak istedim.
Eyvallah. Yani hazır olmamış hali buysa hazırını da artık bir dahaki videoda diyelim hazır haliyle.
İnşallah. İnşallah ileride. İnşallah abi. Yani görüyorsun şu erkeğin eller falan paçaları vesaireleri yani hakikaten kuşların kırık, tüydeler.
Evet. Maşallah, maşallah. Evet, evet, evet.
Hatta şu an baktım biraz kilodan da tüye patlatacak, tekrar tüye girecek. Bu kuşun biraz tüyü çok seviyor.
Hı
O yüzden biraz kiloyu tekrar salmış.
hı.
Bakalım abi. İşte bu işimizde.
Allah can pekliği versin.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Birin bin olsun Mehmet. Teşekkür ederiz bize kümeslerini açtığın için.
Cümlemizi inşallah.
İzleyicilerimize inşallah bir şeyler vermişizdir. Bizi izlediyseniz, beğendi, videomuzu beğendiyseniz, Mehmet Yıldırım'a mesajınız varsa videomuza mutlaka yorum atın.
Evet.
Beğenilerinizi ve paylaşmayı da unutmayın. Her şey için teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık Mehmet.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.